Wendy'ye git ve bunların hiçbirini kabul etmediğimi söyle. Sonraki seçenekleri hemen istiyorum. Aksi takdirde seni kovarım. Wendy'nin sözleşmesi iptal olur. İğrenç bir tanıtım yaparak itibarını yok ettiğini söylerim. Duydun mu beni? Bir daha asla iş yapamazsın.
Bitti mi?
Ne?
Artık konuşabilir miyim? Sana verilen seçeneğin en iyisi olduğunu biliyorsun. Bu seçenekleri kasıtlı reddediyorsun. Nedenini çok iyi biliyorum ben.
Nedenmiş o?
İntikam alıyorsun tabii ki. Preeta ile aranızda bir sorun var ve kendini suçlu hissetmek yerine ikimize de kin gütmeyi seçiyorsun. Bence aklında başka bir şey var senin.
Neymiş o?
Bak, düğün organizatörleri birbirlerini iyi tanırlar. Yani bundan hiç haberin yok. Herkes nasıl biri olduğunu gayet iyi bilecek.
Öyle mi? Sen kimsin? Ha? Kendini ne sanıyorsun? Kimsin sen? Orta sınıf bir kız. Ben Karina Luthra. Benim bir itibarım var. Parmağımı oynatsam bile işine son verdiririm, anladın mı? Kiminle aşık attığının farkında bile değilsin. Kulakların duydu mu acaba?
Senin ne kadar küçülebileceğini iyi biliyorum. Telefonumu hazır tuttum tabii ki. Sözleşmeyi bozmaya çalışırsan elimde her şeyi kaydettiğim bir video var. Ne kadar zengin olduğunu söyleyip bağırdığın, tehdit ettiğin her şey burada işte. Tüm sosyeteye bu videoyu yollamaktan çekinmem. Görmek ister misin? Bir dakika. İşte bak.
Şunu kafana sok. Wendy'ye git ve ona hiçbir tasarımı katiyen beğenmediğimi söyle. Sonraki seçenekleri bana getirmesini söyle. Yoksa seni kovup Wendy'nin sözleşmesini iptal ederim. Anladın mı beni? Ha? Bunu nasıl yaparsın?
Baksana. Diğer organizatörler duyarsa olayı öğrenmek için bize gelirler ve tabii ki kimseyle çalışamazsın. Preeta'yı haksız yere hırsızlıkla suçladığını bugüne kadar tanıdığım herkese anlatırım. Bunu yaparsam inan bana kimse kızının düğününü organize etmeye tenezzül etmeyecektir. Bizi lekeleyemezsin. Sosyetede itibarın beş para olacaktır.
Bana şantaj yapmaya kalkma. Bedelini ödersin.
Tabii ki hiç de öyle olmayacak. Senin gibiler ancak böyle yöntemlerle yola geliyor. Sakın beni bir daha tehdit etmeye kalkma. Tanrım, tamam, sakin ol. Evet, nerede kalmıştım? Aa, sanırım moralin bozuldu. Kendine geldiğinde tasarımları kontrol ediverirsin, olur mu? Beğendiğin ürünleri seçersin. Birkaç saat içinde de bana mesaj atarsın. Çünkü bütün gün bununla uğraşamayacağım, haberin olsun, tamam mı? Şimdi müsaadenle.
Oh, benimle nasıl böyle konuşursun? Nasıl cüret edersin?
Rişap nerede acaba?
Hanımefendi, hoş geldiniz.
Aa, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İşlerin büyüme grafiğini görünce şaşıracaksınız. Sıçrayış yaşadık. Geçen yılı sadece %30'luk kapasiteyle kapattık. Ama artık bu oran %78 oldu. Şirketimiz tahmin ettiğimizden çok daha hızlı büyüdü.
Preeta neden mesaj yazmadı?
Göstereyim. Haksız mıyım?
Tanrım, söylediklerini hiç anlamadım. Üzgünüm, tekrar eder misin?
Tabii ki. Bakın.
Nerede ne zaman buluşacağımızı bilmiyorum.
Affedersiniz, nereye gideceğinizi biliyor musunuz?
Central Restoranı. Tamamdır. Affedersiniz, hemen çıkmam gerekiyor. Acil bir iş. Bugün zaten gelmeyecektim ama sizin için buraya geldim. Lütfen kusura bakmayın, biraz acil. Sizinle sonra görüşürüz.
Bir sorun var. Sonuçta işbirliği yapacağız Bay Luthra. Bazı noktaları netleştirmeliyiz. Lütfen oturun.
Pekala, tamam. Söyleyin, ne gibi şeyler? Tamam. Sıkışıp kaldım. Preeta beni bekliyordur şimdi. İlk randevuma geç kalacağım.
Ne? Anne saate bak. Bakar mısın? Daha ilk buluşma.
Hiç sıkıntı yok. Biraz sabırlı olmayı öğren.
Anne, biliyorsun. Şimdiye kadar beni hep beklediler. Ben beklemeye alışık değilim.
Bak Sherlin, eski meselelerini duymak istemiyorum. Neden hala geçmişi konuşup duruyorsun anlamıyorum kızım. Geleceğindeki kişiyle birlikte neler yaşayacaklarını düşünmen gerek, anlıyor musun? Müstakbel kocanın bir ismi var. İsmi de Rişap Luthra. Bir şey düşüneceksen sadece onu düşün. Ayrıca onunla evlenip oraya yerleşme vaktin çoktan geldi bence. Anladın mı beni? Bıktım senden, bıktım.
Görüşürüz anne.
Merhaba.
Merhaba. Rişap yok.
Ah, az önce mesaj attı. Ofiste bir toplantısı var. Çok yoğunmuş. Birazdan gelir ama.
O zaman burada ne işin var?
Ah, aslında Rişap'ın annesi burada olmamı istedi benden.
Casus gibi yani. Rişap'ın annesi bir şeyler yapmayalım diye seni de buraya bize göz kulak olman için yanımıza yolladı. Bu yüzden buradasın. Rişap mı, ben mi?
Yanlış anladın. Evliliğe adım atacak herkesin ailesi bu şekilde pimpirikli davranır. Her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak için yanlarında birinin olmasını isterler. Biliyor musun, Dipak'la ilk buluştuğumuzda babam yanımda küçük kardeşimi de götürmemi söylemişti. Ama o bu konuda çok cesurdu. Dipak'ın elini tutup onu kendisiyle dans etmeye zorladı. Ben bunlarla ilgilenmiyordum.
Demek sen de Dipak isimli biriyle nişanlısın.
Aslında ben...
Ah, kesinlikle sorun yok.
Ne demek istedin?
Seninle ilk tanıştığımda Rişap'ın yanında gördüğüm zaman senin ondan çok hoşlandığını sandım. Bugün de, şimdi ise bana biriyle beraber olduğunu söyledin. Biriyle nişanlısın. Endişelenmeme gerek yok. Her şey yolunda. Hoşlanmadığına göre sana bir şey söylemek istiyorum. Bu bir sır. Ben hep kazanırım. Gözümü budaktan sakınmam. Düşmanımı ezene kadar. İş anlaşmalarında işler bu şekilde yürütülür. Ama Bay Rişap zamanımı çok alıyor.
Sanırım mekan burası. Evet anne.
Rişap, oğlum vardın mı? Preeta geldi mi?
Buraya daha yeni geldim anne.
Peki, iyi şanslar oğlum.
Anne sakin ol. Tamam mı?
Tamam. Bu çocuklar birbiriyle anlaşırsa her şey yoluna girer o zaman. Sherlin Rişap'ı sevsin, Rişap da Sherlin'i sevsin. Evlilik kararı alırlar mı acaba?
Bak, söylesene. Rişap benden hoşlanmıyor olabilir mi? Bu yüzden mi beni bekletiyor sence?
Hayır, böyle düşünme. Rişap sorumluluklarını bilen bir adamdır. Eğer geç kalıyorsa bir problem vardır. Yoksa asla geç kalmaz. Seni bekletmek istemezdi biliyorum.
Acaba Rişap'la ben gerçekten de birlikte düğün yapmalı mıyız? Yani bu hayatımdaki en büyük karar. Sen ne dersin?
Tabii ki evlenmelisin. Bana söylesene.
Bir kadın eşinden ne gibi konularda beklenti sahibi olur? Sorumluluk duygusu, önemsenmek, beyefendilik. En önemlisi saygı. Biliyor musun? Rişap herkese saygılı davranır. Özellikle de kadınlara. Daha ne istiyorsun sen?
Anlattıklarına inanıyorum. Ama bunu bizzat yaşamadım.
İşte bu yüzden görüşmeniz gerekiyor. Onunla buluşup konuştuğunda birbirinizi tanımaya başlarsınız.
Sherlin? Burada ne arıyor? Oo, galiba Preeta'nın arkadaşı. Şimdi taşlar yerine oturdu. Bazı zamanlar Karan'a hak veriyor. Kadınlar asla karar veremezler. Arkadaşlarından da onay beklerler. Preeta'nın benden hoşlanması için Sherlin'i ikna etmeliyim. Asla ilişkimizi zedeleyemem. Bu yüzden onunla iyi geçinmeliyim. Umarım Sherlin'le anlaşırız. Merhaba.
Merhaba.
Biraz acelem vardı ve başka bir şey alamadım. Bir gül.
Haklıydın Preeta, çok düşünceli. Aslında biz de senden bahsediyorduk.
Umarım iyi şeyler söylüyorsunuzdur.
Getirdiğin gülü verirsen konuşmamızın bütün detaylarını sana anlatabilirim. Preeta neler dedi neler.
Hayır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Oturalım, ayakta kaldık. Lütfen hadi oturun. Sipariş verdiniz mi?
Meyve suyu istedim.
Neden bu kadar iyi göründüğünü anlamadım. Evet. Sherlin'le ilk tanışmamda onu manken sanmıştım. Yani evet, yanlış anladım.
Umarım artık kim olduğumu biliyorsundur.
Evet, tabii ki.
Efendim?
Yani önce hanımlar.
Evet.
Önce sen ver. Hakkındaki her şeyi biliyorum. Teşekkürler Preeta ama bir karışıklık var. Beni gerçekten seviyor musun?
Doğrusu bence senden hoşlanmamam için hiçbir sebep bulunmuyor. İyi birisin. Affedersin. Yardımcı olayım.
İşte oldu.
Merhaba Malişka. Geldim tatlım. Tamamdır. Görüşürüz. Hoşça kal.
Merhaba. Burada ne işin var? Hadi otur.
Aa, Malişka gelecek. Birlikte antrenmana gideceğiz. Affedersin. Merhaba Sherlin.
Merhaba Karan, nasılsın?
Harikayım. Dışarıda konuşamadık. Uzun zaman oldu.
Tanışıyor musunuz siz?
Elbette. Aynı üniversitedeydik.
Tanışıyorduk ama o zamanlar böyle hoş değildi.
Aa, ama çok popülerdim, değil mi?
Evet, oldukça popülerdi.
Karan benim her şeyim.
Seni seviyorum abi. Bak Sherlin, Rişab'ın sayesinde buralara geldim. O çok iyi bir yol gösterici.
Teşekkür ederim.
Bence çabalayanlar mutlaka başarılı yerlere gelirler. Rişap, bence bir araya gelmekle en iyi şeyi yaptık.
Evet, bence de.
Merhaba tatlım. İkisinin yanında ne işin var? Önce peşimden koştun, yüz vermeyince Rişab'a mı gittin?
Sürekli saçma sapan şeyler düşünüyorsun. Susman için ne yapmam gerekiyor?
Bir öpücük.
Ay! Özür dilerim.
Ay, yardım edeyim.
Tabii ki.
Bırak elimi.
Önce özür dile.
Özür mü? Neden o?
Çünkü sabah kıyafetime bütün meyve suyunu döktün. Kirlenen yerleri temizlemedin. Özür dilemelisin. Bana hakaret edemezsin.
Aa evet. Bunu hak ettin. Bırak beni.
Bırakmam.
Bırak. Öyle mi?
Oh. Ne var Preeta? Bir şey söylemek ister misin? Au!
Ne oldu?
Sorun mu var?
Aa, yok, bir şey yok. Ben iyiyim.
Aa. Aa. Al.
Seni affetmeyeceğim.
Bugün de benimle uğraşmayı bırakmazsan sabah meyve suyu dökmüştüm ama
Şimdi ne yapacaksın?
daha önce seni uyarmıştım. Ben de bir tanecik abine ikimizin arasında bir şeyler olduğunu söyleyebilirim. Peki ne dersin? Ha? Söyleyeyim mi ha? Yapayım mı? Hı?
Abi, Marişka geldi. Antrenman için yanına gitmeliyim.
Tamam, bol şans.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Tamam. Görüşürüz Sherlin.
Karan, görüşürüz.
Bayanlar ve baylar, yepyeni restoranımız çiftler için mükemmel bir yer. Kalpleri birbirleri için atan çiftlerin restorantımıza gelip tadını çıkarmasını istiyoruz. Yemeğin tadını çıkarın. Bu restoranın size özel olmasını istiyoruz. Bu güzel romantik müziğin keyfini çıkarın ve hatta bugünü daha eğlenceli hale getirmek için sizinle birlikte oyun oynayacağız. Bu oyunda size boş bir kağıt vereceğiz. Adınızı size vermiş olduğum boş kağıda yazacaksınız. Sonra da benim soracağım sorulara cevap vereceksiniz. Bilgisayarlarımız bugünkü en iyi çiftin kim olduğunu belirleyecek. O zaman ilk soruyu soruyorum. Sizin için en önemli şey nedir?
Benim hayatımdaki en önemli şey ailemdir. Srishti, annem, babaannem, yani ailem.
Hepsi onlar için. Ailem benim her şeyim. Bu yüzden benim için çok önemli.
Annem.
Süre doldu. Şimdi ikinci soru. İhmal etmeyeceğiniz şey.
Asla ihmal etmeyeceğim şey, evet. Asla verdiğim sözü tutmamazlık yapmam.
Sözümü.
Buluşmamı.
Tamam, bir sonraki soru. Kimin sevinci sizi daha çok mutlu edebilir?
Arkadaşımın.
Şu anda Rişab'ın mutluluğu, yani arkadaşımınki.
İş dünyasında başarı.
Şimdi sonuçları bilgisayara aktarıyoruz. Merak etmeyin, sonuçları kısa sürede açıklayacağız. Dikkatinizi buraya verin lütfen. Nihayet kazananın ismi şu an elimde. Biliyorsunuz restoranımız yeni açıldı. Şimdiye kadar kazanan çiftler ya evliydi ya da nişanlılardı. Bugünün kazananları dilerim ki birlikte olur. İsmini okuduklarım ayağa kalksın. Böylece sizi görebileyim. Ve kazanan hanımefendinin adı Preeta Arora. Ve ona uygun kişi Rişab Luthra.
Söylemenize gerek yok. Ben tahmin edeceğim. Ya nişanlısınız ya da yakında olacaksınız. Tebrikler! Harika bir çiftsiniz.
Bildiğim kadarıyla bu restoranda insanlar eğlenmeli, yemeklerini yemeli ve stresini atmalı. Bize bir masa ayrılmıştı. Eminim ki Bayan Luthra bize en iyi masayı ayırtmıştır. Rişap Preeta'yla değil benimle nişanlanıyor. Sherlin Kurana'yla.
Ne?
Ve bu kız Preeta bizim çalışanımızdır. Bize burada eşlik etti.
Sherlin kesinlikle burada haklı. Bu masada oturan tek çift Rişap ve Sherlin. Ben sadece onlarla gelen bir arkadaşım. Birbirlerinden hoşlanıp evliliği kabul ettiklerinden emin olmak için yanlarında geldim, o kadar. Çift olan onlar. Ben sadece onlarla gelen arkadaşım.
Çok affedersiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.